Benim motorum bozuk.
Niye?
Niye yavaş çeviriyor?
Herkes eksiğini gidersin. Herkes eksiğini gidersin.
Sí, ya me acostumbré, es una ciudad muy linda, muy tranquila, entonces se hace más fácil. Así que ya me siento muy bien acá, me siento acostumbrado, entonces no tengo ningún problema. Gracias a Dios se han dado las cosas, han salido todo bien, he podido marcar y ayudar al equipo. Creo que vine acá a eso, a hacer un aporte al equipo y si el entrenador lo ve así y me sigue poniendo, yo feliz, yo sigo trabajando y entrenando día a día. Sí, estoy prestado y todavía queda un tiempo para ver qué va a pasar. Yo me siento bien, como lo dije, me siento cómodo en la ciudad, pero de ahí a más no puedo decir nada, no sé lo que va a pasar, así que a estar tranquilo nomás. Es muy competitivo acá, allá en Croacia se juega con muchos jóvenes, acá es una liga bien exigente que compiten todos los equipos, que son todos los equipos fuertes, entonces es diferente, es más llamativa y para mí es mucho mejor.
Benim için iki farklı lig. Burası daha mücadeleci, daha yoğun mücadelenin yaşandığı, mücadelenin teknik ve taktikle birleştiği bir lig burası. Orada biraz ağırlıklı olarak genç oyuncular oynuyor. Biraz daha gelişen bir lig. Burası benim için daha heyecan verici, burası daha iyi elbette.
Öncelikle takımla ilgili konuşayım.
Son haftalardaki çıkışımız, özellikle Saffet Hoca geldikten sonraki çıkışımızla iyi bir konuma geldiğimizi düşünüyorum. Biraz alt taraftan uzaklaştık ama tabii ki rehavete kapılmadık. Daha lig bitmedi. Bu hafta oldukça zorlu bir maça gideceğiz. Belki de Antepspor için son şans olarak onlar bizim maça bakıyor. O maçtan da iyi bir sonuçla ayrıldığımız zaman çok daha iyi bir konuma geleceğiz. Kendi açımdan da bakacak olursa ilk yarıda dediğiniz gibi daha fazla forma şansı buluyordum. Ama bu hiçbir şekilde benim çalışmamı etkilemiyor. Ben çalışmamı antrenmanlarda sürdürüyorum. Forma şansı geldiği zaman en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorum. Gerisi hocanın takdiridir. Ona saygı duymak lazım. Antep maçı tabii ki zorlu bir deplasmana gideceğiz. Bugün çalışmamıza başlayacağız. O maçtan dediğim gibi iyi bir sonuçla dönersek, yenilmeden oradan dönersek büyük ölçüde ligde kalma yolunda çok büyük bir adım atmış olacağız. Ondan sonra tabii önümüzdeki maçlarda belki daha farklı hedeflere yönelebiliriz ama tabii ki öncelikle Antep maçı. Oradan kazası belasız iyi bir şekilde ayrılmak istiyoruz. Evet, maça, Kasımpaşa maçına girdikten çok kısa bir süre sonra sanırım Koita elim yerdeyken bir pozisyonda elimin üzerine bastı. O anda tabii ben de korktum. Dışarıdaki herkes de korktu kırık olabileceğiyle alakalı. Ama Allah'a şükür öyle bir durum yok. Sadece ezilme var. Hiçbir sıkıntı olmadan çok şükür idmanlarıma ve maçlarıma devam edebileceğim.